Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Daha önceki derslerimizde takip ettiğimiz kitaba devam edeceğiz inşallah. Kitabın ismi İman ve Küfür Muvazeneleri. Okuduğumuz yer en son Leyle-i Kadir'de ihtar edilen bir mesele-i mühime. Kadir gecesinde ihtar edilmiş, üstadın kalbine gelmiş. Konuyu hatırlattıktan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Bu konuyu da okuduk. Büyük bir kısmını. Son kısma gelmiş durumdayız inşallah. Konu neydi? Leyle-i Kadir'de kalbe gelen pek geniş ve uzun bir hakikatte pek kısaca bir işaret edeceğiz. Şöyle ki, Nevi Beşer'in bu son harbi umumiyle birlikte, bu son ikinci yani DünyaSavaşı ile birlikte insan oğlu ne oldu? Eşedi zulüm, eşedi istibdat, şiddeti zulümler, eşedi istibdat, merhametsiz tahribatlar, bir tek düşman yüzünde yüzer masumun perişan edilmesi, mağlupların dehşetli meyusiyeti, kaybedenlerin meyus, ümitsizliğe düşmesi, kazananların da bir elindeki o hakimiyeti muhafaza etme endişesi, o yaptıkları tahribatı tamir edememesiyle birlikte yaşadıkları vicdan azapları, medeniyet fantezilerinin aldatıcı ve uyutucu olduğunun umuma görünmesi, bütün insanlara görünmesi ve fıtrat-ı beşeriyedeki yüksek istidatların ve mahiyet insaniyenin umumi bir surette dehşetli yaralanması ve gaflet ve dalalet ve sert ve sağır olan tabiatın Kur'an'ın elmas kılıncı altında parçalanması ve gaflet ve dalaletin en boğucu, aldatıcı, en geniş perdesi olan siyaset-i zeminin pek çirkin, pek gaddarane, hakiki bir surette görülmesi. Yani yeryüzündeki o siyasetin, o gaddarane, o zalim insanlara görülmesi. Amerika'da emareleri göründüğüne binaen elbette ne diyor? Görülmesiyle elbette ve elbette hiç şüphe yok ki Şimal'de, Garp'ta, Amerika'da emareleri göründüğüne binaen nevi beşerin maşuk mecası olan hayat-ı dünyevi'nin çirkin ve geçici olmasının, dünya hayatının çirkin ve geçici olmasının görülmesi Fıtrat-ı beşerinin hakiki sevdiği ve aradığı hayatı bakiyi bütün bütün kuvvetiyle arayacak. Ve elbette hiç şüphe yok ki 1350 seneden beri, 1350 seneden beri her sene 350 milyon, her asırda 350 milyon mensubu bulunan, bunu takip eden, yani talebesi olan Kur'an-ı Kerim'i arayacaklar. Hayatı bakiyesini ve saadet ebediyesini müjde veren Kur'an-ı Kerim'i arayacaklar ve bulacaklarını. <clears throat> Belki sarihan ve işaretten, değil mi? Ders vermez. Elbette nevi beşerin eğer elbette nevi beşer bütün bütün aklını kaybetmezse, maddi ve manevi bir kıyamet başlarına kopmazsa ne yapacaklar? İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ı kabul etmeye çalışan meşhur hatipleri ve Amerika'nın dini hakkı arayan ehemmiyetli cemiyetleri, değil mi? Amerika'da da hak dini arayan cemiyetler var. Ne yapacaklar? Rüyü zeminin geniş kıtaları ve büyük hükümetleri. Bunlar ne yapacak? Kur'an'ın mucizül beyanı arayacaklar. Bu İkinci Dünya Savaşı ile birlikte insanları Kur'an'ı aramaya sevk edecek. Muciz beyanı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Kur'an'a sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz. Hakikat noktasında Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz. Ve hiçbir şey bu mucize-i ekberin yerini tutamaz demişti önceki derste. Biz de kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Saniyen, madem RisaleInur bu mucize-i kübranın elinde bir elmas kılınç hükmünde. Yani Kur'an'ın elmas kılıncıdır RisaleInur. Bu mucize-i kübranın elinde bir elmas kılınç hükmünde. Hizmetini göstermiş ve muanni düşmanlarını teslime mecbur etmiş. Kur'an-ı Kerim'in elmas kılıncı olan RisaleInur hizmetini göstermiş ve muannid düşmanlarını teslime mecbur etmiş. Muannid, bu inatçı var ya, düşmanlarını teslime mecbur etmiş. Hem kalbi hem ruhu hem hissiyatı tam tenvir edecek. Hem kalbi, ruhu ve hisleri tenvir edecek, nurlandıracak. Ve ilaçlarını verecek bir tarzda ilaç veriyor. Kime? Kalbe, ruha ve hislere. Hazine-i Kur'aniye'nin Dellallığını yapan ve ondan başka mehazı ve merci olmayan. Risale-i Nur'dan şimdi bahsedecek. Kur'an-ı Kerim'den başka ve ilaçlar verecek. Ve ondan başka mehaz ve merci olmayan. Kur'an'dan ders alıyor Risale-i Nur. Mehaz ve merci, kaynak, müracaat yeri. Yani Risale-i Nur'un müracaat yeri, kaynağı Kur'an'dır. Merci olmayan ve bir mucize-i maneviyesi bulunan Risale-i Nur. Kur'an-ı Kerim'in bir mucize-i maneviyesiymiş demek ki Risale-i Nur. O vazifeyi tam yapıyor. Ve aleyhindeki dehşetli propagandalara ve gayet muannit zındıklara tam galebe çalmış. Aleyhindeki o propagandalara bile ne yapmış? Gayet muannit zındıklara ve tam galebe çalmış. Zındıklara tam galebe çalmış. Ve dalaletin en sert, kuvvetli kalesi olan tabiatı, dalaletin kalesi, tabiatperestler kalası olan tabiatı, tabiat risalesiyle parça parça etmiş. Risale-i Nur'da Tabiat Risalesi diye bir yer var, bölüm. Onunla ne yapmış? Tabiat risalesiyle parça parça etmiş ve gafletin en kalın ve boğucu ve geniş daire-i afakında ve fenin en geniş perdelerinde, fenin en geniş perdelerinde, daire-i afakında ve fenin en geniş perdelerinde Asa-yı Musa'daki meyvenin 6. meselevesi ve 1. 2. 3. 8. hüccetleriyle gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtıp nuru tevhidi göstermiş. Bahsettiği o bölümlerle de ne yapıyor? Gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtmış, nuru tevhidi göstermiş. Tevhid nurunu göstermiş. İşte Risale-i Nur'da böyle özelliklere sahip. Kur'an'ın elmas kılıncı. Bu dersimiz de bu kadar. Allah şükür bu konuda tamamlandı. Başka bir derste kaldığımız yerde devam edeceğiz inşallah.